Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü oyuncularından olan Ebru Şahin, eşi Cedi Osman'ın fotoğrafını Instagram hesabından paylaştı. Sosyal medyada gündem olan bu paylaşımları YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Ebru Şahin ile Cedi Osman hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.